İlk olarak sahaya çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın sahada çayır çimen gezeceğiz. Bir hayvan büyüyene, kesilecek hale gelene kadar ne kadar masrafı var?
Sen temele inelim diyorsun o zaman.
Temele inelim abi. Bizim biraz daha böyle üreticiyle başlayıp tüm masrafları, tüm giderlerini konuşup onun emeğini izleyiciyle buluşturmamız lazım.
Aha.
Yani bunun bir ekonomik boyutuna eğilelim. Neden fiyatlar böyle? Yalnız biz ete başlarken yapacağımız ilk şey ne olmalı yani sizce? Mesela et dedim. İlk akla ne geldi abi? İlk et deyince.
Abi et bu sonuçta, eti butu neyi çekebilirsin ki en fazla yani?
Yani kuzu eti, dana eti.
Bir sürü konu. Büyük başı var, küçük başı var. Kırmızı etten sonra beyaz ete geçeriz. Önce ilk konumuz kırmızı et. Şimdi ben şeyi merak ediyorum abi. Bu adam koyunu besliyor, koyunu otlatıyor. Sadece otlayarak aldığı besinler yeterli oluyor mu hayvana tek başına? Nereden başlayacağız?
Buradan başlamayacağımız kesin.
Buradan başlamayacağız. Buradan başlamayacağız da.
Bu işin mutfağından başlamak lazım. Nereden gideceğiz adamlara?
Üreticiden başlayalım abi.
Özlem kurabiye versene şöyle.
Üreticiden başlayalım. Arkadaşlar boş durmayalım. Siz de bir şeyler yaparsanız tamam.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hadi, hadi görüşürüz. Kuzu kuzu me. Me. Nerede anne? Bak oradayım. Ay abi şu sahneyi çek. Çek. Ah kurban olurum. Fazla Mesai'den herkese merhabalar. Ben Deniz Anıl İlter. Bu hafta yine merak edilen ekonomik bir gündeme parmak basacağız. Efendim, takdir edersiniz ki mutfaklarımızın olmazsa olmazı kırmızı et. Efendim en başından tezgaha gelene kadar kırmızı etin yolculuğu nedir? Ne tür işlemlerden geliyor? Üretici ne tür sıkıntılar çekiyor? Ne tür harcamaları oluyor da Tezgahlarda bu rakamlara ulaşıyor et. Et neden bu kadar yüksek fiyatlara ulaşıyor? Neden kırmızı et her eve girmekte bu kadar zorlanıyor? Bu hafta konumuz kırmızı et. Tüm bunları araştıracağız sizin için ama demiş olduğum gibi olayın en başına inmek lazım. Küçükbaş yine kırmızı etin önemli kaynaklarından bir tanesi. Arkamda görmüş olduğunuz gibi oldukça kalabalık bir sürü var. Ben de bu sürünün içine dalacağım ama sürüden biriyle konuşamayacağım. Pekala Hüseyin abinin yanına gideceğim. Bakalım Hüseyin abi bize bu işlemin, yani bu mesleğin zorluklarıyla ilgili, giderleriyle ilgili neler söyleyecek? Ki bizler birazcık daha durumu en azından fiyat anlamında bize yansıyor oluşunu birazcık daha açıklayabilelim. Gelin hep beraber gidelim. Gidelim mi? Gidelim tabii. Hüseyin abi gel gel. Ne yapıyor ya? Hüseyin abi ya bırak konuşmayı Allah'ını seversen. Nasılsın Hüseyin abi?
Elhamdülillah.
Aman Allah iyilik versin, iyi gördüm seni.
Sağ ol.
Aslan gibisin maşallah. <laughs> Hüseyin abi kaç baş hayvan var?
Temiz havadayız. 80.
80.
Evet.
Ya zor olmuyor mu?
Olmaz olur mu?
Ben şimdi bu çevrede dolaştım. Sordum, dedim ki hani küçük başla başlamak istiyorum. Hani büyük baş hayvanlar var evet ama küçük baş dediler, kalmadı ki yetiştiren.
Evet. Evet. Evet.
Bir seni gösterdiler, sana zar zor ulaştım, buldum.
Sağ ol.
Neden peki insanlar bıraktı küçük baş hayvan beslemeyi?
Yani bugün yem pahalı.
Evet. Ne kadar yem?
Ot şu anda 50'ye dayandı besi yemi.
Kilosu.
Yok hayır, çuvalı 50 kiloluk çuval 50 milyon.
50 kiloluk çuval.
Yani 1 milyon kilosu.
Kilosu 1 lira oldu.
Gelelim kırmaya. Kırma 1 milyon kilosu. Yani 40 kağıt. 40 kiloluk 40 kağıt.
Peki ne kadar gidiyor?
Yani bugün verirsen 100 kilo da verirsin, 50 kilo da verirsin. Ama makbulü mesela 100 hayvana mesela 60 kilo vermek gerekir günde.
Makbulü ne kadar vermek? Günde. Günde 60 kilo veriyorsun.
Evet.
Yani ayda senin yem anlamında giderin nedir Hüseyin amca?
Benim ayda giderim. Ben bu sene koyunlara almış olduğum yem 8 milyarlık. 3 aylık 8 milyarlık yem aldım.
E kazancın ne olacak ki bunlardan?
Artık yani başka iş olmadığına göre bunlara devam edeceğiz işte böyle.
Allah kerim.
Öyle.
Aralarında üreyebiliyorlarsa getirecek bu da sana.
Tabii, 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 tabii. Bize getirecek.
Tek gelir kaynağın bu mu Hüseyin amca?
Bakarsak. Evet.
E peki çocuk mocuk var mı?
Çocuklar var. Onlar biri işte, bir tanesi okuyor.
Biri işte, biri okuyor.
Üniversite okuyor.
Ya bunu devam ettirecek başka kimse gözükmüyor.
Yok, yok. Yani ben kendi imkanlarımla, ben bunu 7 yaşından beri üstündeyim. Ne lazım? Şu iğne lazım. Ben gidiyorum onu veterinerden alıyorum kendim, eczaneden.
Kendin uyguluyorsun.
Kendim uyguluyorum.
Ya 7 yaşından beri de bunu yapıyorsun zaten.
7 yaşımdan beri, 62 yaşındayım. 7 yaşımdan beri de bunu yapıyorum.
E peki daha ne kadar dayanırsın böyle?
Bakabildiğimiz kadar gideceğiz.
Gücüm yettiği kadar diyorsun.
Gücüm yettiği kadar.
Hey zaten bu meslek olmuş sana.
Öyle.
3 kazansam da 1, 5 kazansam da 1 diyorsun yani.
Ya bu 62'den sonra başlıyor. Öyle. Öyle. Alışmışık bu işe de. Gel, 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 gel.
O zaman teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Hüseyin amca, var mı aktaracağım bir şey?
Oldu. Yok.
Ha?
Sağ olun, bu kadar.
Vallahi.
Vallahi bu kadar. Oldu.
İyi tamam, bir çay da içemiyoruz ki ya. Ben gideyim bir yerde bir çay içeyim de o zaman.
Sen Nihat abinin orada git. Ben Nihat abinin orada benden çay iç.
Üşüdüm biraz. Ha?
Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel, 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 gel.
Konu kırmızı et. Dedik ya, kırmızı et konuysa olayın kaynağına, merkezine inmek lazım. İşte merkezi burası. Tam da burada bulunduğumuz yer. Bu hayvan, evet, şu anda arkamda görüyorsunuz 80 küçükbaş hayvan var. Şimdi otluyorlar. Siz zannediyor musunuz ki sadece burada otladıklarıyla gücünü, kuvvetini, heybetini kazanıyor? Hayır. Bunların proteinleri var, vitaminleri var. Düzenli olarak yemesi gereken bazı ek besinler var. Bunları elde etmek de çok zor. Hüseyin amcadan duyduk. Şimdi biz küçük başlar üzerinden konuya bir giriş yaptık. Birazcık fikir sahibi olmaya başladık ama tam anlamıyla yeterli değil. Küçük başlardan şimdi biraz daha büyük başlara gidiyoruz. Bakalım büyük baş besiciliğinde durum nasıl? Biraz da mikrofonu onlara uzatalım. Onlardan dinleyelim. Sonrasında zaten programımız gider gider ve şeklini alır. Abdullah abi merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Uzun yıllardır kendisi besicilikle uğraşıyor. Babadan mı geliyor Abdullah abi?
Dededen geliyor.
Dededen geliyor. Daha da eski. Ne güzel. Peki geldiğimiz nokta nedir? Besicilikte geldiğimiz nokta nedir Abdullah abi? Yani hayat şartların iyi mi, yerinde mi? İyi misin, hoş musun Abdullah abi?
Boşuz.
Hoşsun.
Tabii.
Nedir ne değildir abi? Bana bir anlatır mısın? İç yüzünü merak ediyorum bu olayın.
Yazın tarlalarda büyütüyorsun, mısır büyütüyorsun.
Hı hı.
Mısır, sütlü mısır tam hamur şeklinde geldiği an makineyle bunu silaj makinesinden biçip yuvuyorsun ve traktörle çiğneyip üzerine örtüyorsun. Bu silaj oluyor ama 60 gün hiç açmıyorsun. 3 maç traktör silaj yapıldığı gün orada mevcut olması gerekiyor.
Peki bu 3 traktör için 3 ayrı mazot. Bir masraf. Bu
Canım tabii onlar oluyor ama onların kendinde olması gerekiyor yani. Yani o kendinde olması gerekiyor.
kendinde olması gerekiyor. Şimdi 3 ayrı kişi çalışıyor aynı anda, değil mi?
Evet, aynı anda.
3 traktör aynı anda çalışıyor.
Evet efendim. Evet efendim.
Şimdi bu işlemi yaptık.
Evet efendim.
Yemimizi hazırladık. Hazır yem alıyoruz.
Şimdi hazır yem şöyle, hazır yem zaten bu silaj, ot, saman kendinden çıktıktan sonra masraf olarak ayda şu dana kuru yem 100 lira yer.
Evet.
100 lirada silaj ot yer.
Evet.
Eder 200 lira.
Yani aylık bir dananın masrafı 200 lira olarak sabitleyebiliriz.
O kadar. O kadar.
Yani 24 ayda hani satmaya hazır hale gelene kadar veya kesmeye hazır hale gelene kadar 16 ayda yetişiyor.
Yok. Yok. 24 ayda olmuyor. 16 ayda yetişiyor. 16 ayda yetişiyor.
Peki bunun döngüsü nasıl oluyor?
Şimdi en azından 10 tane inek olacak.
Evet.
2 sene bedava çalışacaksın.
Evet.
Avaya çalışacaksın. Yani bu hayvanlar ilk 10 tane inek 10 buzağı yapar. İkinci sene bir 10 buzağı daha yapar. 10 inek ikinci sene 30 tane olur. Ama ilk doğan sene buzağlar 2 yaşında olduğu zaman satılır ve o zaman döner çarka girer buzağlar. Sermaye annedir.
Evet.
Bunu yapan kişiler bunun ekmeğini yer.
Şimdi anne sadece üremede değil aynı zamanda sütte de size bir artı gelir kazandırıyor değil mi?
Anne sermayedir. Ahırın sermayesidir.
Evet.
Süt olsun olmasın. Anne olacak. Hiçbir şey olmadı. Kendi tarlamızın otu samanı yine olacak. Yani dışarıdan yem almayacağız. Yem aldığımız an biz bu hayvanı büyütemeyiz. Hiç kimse uğraşmasın.
Abdullah abi çok teşekkür ederim. Bizi aydınlattın. Hani benim hakikaten bilmediğim bir pencereden durumu gözlemlememi sağladın. Bizler şimdi besi kısmındaki durumu gözlemledik. Biraz da hani bu büyük mandıralardan geçen kısma gidelim. Hani büyük şirketlerde durumlar nasıl? Büyük et fabrikalarında işler nasıl yürüyor? Biraz da oraya bakacağız. Ama ben bu güzel çiftlikte biraz daha gezinmek istiyorum açıkçası. Eğer arkadaşlarım da müsaade buyururlarsa benim hoşuma gitti böyle ortamda bulunmak. Siz köpeklerinizi alıp çayır çimen dolaşırken hangisi daha zor bir düşünün bakalım <laughs> artık. <laughs> Abdullah abinin yaptığı bana biraz daha zor gibi geldi. Biraz dışarı çıkmak da inat etti. Burası erkekler koğuşu. Hemen yanında da dişiler bulunuyor. Dişilerle erkekler normal. <laughs> Bak şuna bak, burnu bile beyaz. <laughs> Evet. Anam. Şu anda erkekler koğuşundayız. Hani tabiri caizse erkekler koğuşu. Çünkü bu gördüğünüz alandaki Tüm büyükbaşlar hep erkek. Dişilerle çok fazla normal zamanda bir araya gelmiyorlar. Bunun temel nedeni iki karşı cins bir arada oldukları zaman birbirlerine tabii ki böyle bir stres yaratabiliyorlar. Bu stresin de hem etin kalitesinde hem tabii ki bakım anlamında zorluk çıkarması şeklinde yansımaları olabiliyor. O yüzden çok fazla bir araya getirilmiyorlar. Şu anda gördüğünüz alanda iki küçük buzağımız da bulunuyor. Abdullah abinin bahsettiği gibi hani zaten bu işin döngüsü üremede denir ya, işte o misal, işte burada da erkekler sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Güzel, zevkli bir yerdeyim, çiftlik ortamındayım. Böyle bir hayat içerisinde olmayı herkes ister. Tabii ki ne kadar uzun süre kalacağınız <laughs> bilinmez ama ben şu anda burada olmaktan memnunum. En azından birkaç saatimi böyle bir ortamda geçirmiş olmak beni rahatlattı açıkçası. Oh, sen takıl ya. <laughs> Sen takıl. <laughs> Sonuçta soframıza, ailemize sunduğumuz bir besin maddesinden söz ediyoruz. Et. Tabii ki konu bu kadar hassas olunca, bir besin maddesi olunca hijyende üretim kısmında en çok dikkat edilmesi gereken unsur. Bakalım bu tarz tesislerde ne gibi hijyen önlemleri alınmış? Arkamda bir hijyen barikatı var. Şimdi hep beraber içeri doğru gireceğiz. Bakalım ne tür aşamalardan geçeceğiz. Hijyen bariyerimizin ilk etabı dezenfektanlı bir sabundan geçiyor. Burayı içeri geçebilmek için bakın normal şartlarda geçemiyorsunuz. Ama elimizi içeriye uzattığımızda sabun avucumuzun içine doluyor ve içeri geçiş işlemimiz başlıyor. Ama sadece bununla bitmiyor. Öncelikle elimizi sıcak suyla güzelce yıkamalıyız. Yine güzelce kuruluyoruz. Ama tüm bu yaptığımız işlemler bile tek başına yeterli değil üretim alanına girmek için. Şimdi beni takip edin. Ayakkabılarımızın altı dahi steril olmak zorunda. Zira bizler bir besin üretim alanına gireceğiz. Yani bu noktada çok büyük önem arz eden unsurlar var. Bakın, öncelikle ayak tabanlarımızı temizledik. Sonrasında ne yapıyoruz? Burada yine bir dezenfektanımız var. Bu dezenfektanı aldıktan sonra üretim alanına nihayetinde geçebiliyoruz. Sonrası bu ekranda kalmaya devam ettiğiniz zaman sonrasını sizler de göreceksiniz.
Şu anda tesisin parçalama bölümündeyiz. Parçalama bölümü dediğimiz zaman öyle küçümsemeyin efendim. Bulunduğumuz bu ortamda günde 120 ton et kemikten ayrılıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Hani 120 ton diyorum. Acaba ne kadar birim üzerinden düşünürsek ne kadar ediyor diyorsanız efendim 350 ila 400 büyükbaş hayvanın kilosuna eşdeğer. Yani 120 ton. Kişi başına burada şu andaki alanda, bu ortamda 120 kasap görev yapmakta. Hem hanımefendiler hem beyefendiler olarak. Hani genellikle kasaplık erkeklik mesleği olarak düşünülür ama bakın burada profesyonel kasaplık mesleğini icra eden hanımefendiler de bulunuyor. Günde kişi başına 2 ila 2,5 ton arasında bir işlem uygulanmakta. Yani bunlar çok ciddi rakamlar. Bizler bir kasaba veya süpermarketin bir et reyonuna gittiğimiz zaman karşımıza çıkan tüm ürünleri işte bu tesiste hazırlandığını görüyorsunuz. Şimdi bu üreticiye ciddi bir insan gücü anlamında bir yük bindiriyor omuzlarına. Aynı zamanda tabii ki yine büyük büyük makinelerin çalıştığını görüyoruz. Enerji tüketimi anlamında da ciddi bir yük var üzerlerinde. Hal böyle olunca tezgahtaki fiyatlara çok da şaşırmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Artık karar sizin. Tesisteki bunca hummalı çalışmayı görünce hayran kalmamak elde değil. Hele ki Mehmet'in profesyonel çalışmasına bakar mısınız ki bu birimin önemli isimlerinden biriymiş kendisi. Hani kasapların Messi'si diyorlarmış kendisine. Vallahi ben söyleyenlerin yalancısıyım ama Mehmet'in birazcık utandığı aşikar. Efendim ben çalışmalarını fazla bölmek istemiyorum. Tesisin her yanını gezmeye devam edeceğim. Burada kalmak da birazcık tehlike arz ediyor. Malum efendim burada 120 ton işlem uygulanıyor. Arada bize kaynamayalım diye yavaş yavaş sıvışıyorum. Bulunduğumuz departmanın işletme müdürü Refik Bey yanımızda. Refik Bey tabii ki konunun uzmanı olarak danışabileceğimiz en etkili isimlerden bir tanesi. Refik Bey merhaba.
Merhaba.
Ben şunu sormak istiyorum. Burada ciddi bir insan gücü var.
Evet.
Birincisi neden insan eliyle, makinalarla değil de neden insan eliyle bir çalışma durumu söz konusu çok merak ediyorum.
Şöyle söyleyeyim, yani bildiğiniz gibi büyükbaş dana yani belli standartlara küçük şey gibi, kanatlı gibi belli gramaja sahip hayvan değil.
Evet.
Siz belli gramaja sahip yani ebatlı şekil bütünlüğü itibariyle aynı şekil bütünlüğüne sahip olmadığı için makineyle çalışmaktan ziyade insan gücüyle söküm yapılır. Yani normal bir kanatlı gibi, kanatlının ebatları bellidir, gramajları bellidir. Ne olur ona göre makine ekipman geliştirilmiştir. Kemiksiz yapması veya şey, ama büyükbaşla ilgili bu böyle bir sistem olmadığı için tamam yani çünkü işte 180 kilodan 400 kiloya kadar canlı kesilmiş et hayvanı. Bunların gramajları sabit olmadığı için kilogramları mecburen insan gücüyle sökülüyor.
Peki hayvanın ziyan edilen herhangi bir kısmı var mı burada?
Hayvanın burada ziyan edilen herhangi bir kısmı yok. Hiçbir kısmı yok. Şöyle söyleyeyim, burada çıkan üründen en fazla kemik, et kemik unu yapılmak üzere yönlendirilir. Kemik,
Harika, yani her parça değerlendiriliyor.
her parça değerlendirilir.
Muazzam, çok güzel. Gayet profesyonel bir çalışma söz konusu. Bakalım tesisin diğer bölümlerinde durumlar nasıl? Her yeri gezeceğiz. Her yerden görüntülerimiz sizlerle olacak. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ve tabii ki et deyince aklımıza gelen en önemli unsurlardan bir tanesi şarküteri. Şarküteri hayatımızın olmazsa olmazı değil mi? Hepimizin kahvaltı sofralarında mutlaka şarküteri ürünleri bulunur. Sucuk, salam, sosis, kimi zaman bir jampon. Eğer ki daha zengin sofralar arıyorsanız birazcık da pastırma. Bunlar hep olmazsa olmazlarımız ama yine hep ete dair. Şimdi bizler şarküteri ürünlerini alırken nelere dikkat ediyoruz? Ucuz olsun yeterli mi? Efendim tabii ki yeterli değil. Birazcık bu noktada ekonomimizi, birazcık cebimizi açmamız gerekiyor. Ne yapacağız efendim? Bizler aldığımız ürünün kalitesine dikkat edeceğiz. Son kullanım tarihine dikkat edeceğiz. %100 dana etinden mi değil mi? Bunlar hep önemli unsurlar. Bunlara da dikkat edeceğiz. Tüm bunları göz önünde bulundurarak alışverişinizi yapmanızı tavsiye ediyorum. Hani sadece ucuz diye şarküteri ürünlerini, özellikle şarküteri için bu dipnotu iletmek lazım. Şarküteri ürünlerini sadece ucuz diye alışverişini yapmak işte bu noktada ciddi sağlık problemlerine yol açabiliyor. Bu noktada evet çalışan sayısının biraz daha parçalama kısmına göre daha az olduğunu görüyoruz. Ama burada da birazcık enerji tüketimi yüksek. Çünkü çalışan makine sayısı çok fazla. Benim için burası oldukça güzel bir cennet. Özellikle bu soğuk kış günlerinde sıcacık bir mangal yakmak ve onun üzerinde sucukları kızartmak vazgeçilmez bir tat. Şu anda sucukların arasındayız. Ben de duyduğum hazzı sizlerle paylaşmak istedim. Sizin de canınız çektiyse marketlerden elde edebilirsiniz. Ama yine söylüyorum, steril olmasına, steril üretim koşullarına uyulmuş olmasına lütfen dikkat edelim. Şimdi bizim konumuz ekonomi. Ekonomiden birazcık lezzete doğru kayıyoruz. Konu et olunca, et ve çeşitleri, etin türevleri olunca Efendim konunun lezzete kayması da gayet normal. Bizi lütfen yadırgamayın diyorum ve ben yolculuğuma devam ediyorum. Evet, kırmızı etin yolculuğu devam ediyor. Bakın aslında bizler alışverişini yapmaya gittiğimiz zaman herhangi bir kasaba, herhangi bir süpermarkete ne kadar basit geliyor aslında bize her şey, değil mi? Ama işte o kadar da basit değilmiş dedirtecek bir yolculuğu var kırmızı etin. Bir, tarlada başlıyor, yoğun emekler, yoğun uğraşlar sonucu büyütülen o büyükbaş hayvanlar öncelikle fabrikalara, oradan işleniyor ve farklı noktalarda satışı gerçekleşiyor. Ama etin en yaygın ulaştığımız noktası belki de kasaplar. Her mahallede aile kasapları vardı değil mi eskiden? Halen daha o kültür devam ediyor ama kasaplık mesleği de günümüz koşullarına uyarlanmış durumda. Hem etin işlenişi farklılaştı hem kasaplardaki hijyen koşulları çok değişti. Şimdi bizler de bir kasaba geldik. Acaba kasaplardaki durum nedir diye bir kontrol edelim dedik. Kasaptaki reyon fiyatları neden böyle? Etin en güzel yeri neresi? Bizler mutfakta eti helak mı ediyoruz yoksa tam anlamıyla kullanabiliyor muyuz? Bu soruların yanıtlarını arayacağız. Şimdi ustamızın yanına geçiyorum. Bakalım ustamız bu konuda bize neler söyleyecek. Şeref Usta, neden ette farklılık oluyor? Neden hayvanların beslendiği yer mi? Otladığı çim mi? İşte kullanılan yem mi? Artık neyi eti daha kaliteli, daha yenilir hale getiriyor? Onu merak ediyorum.
Ana etken arz talep. Tüketim, üretim tüketimi karşılamıyor. Asıl neden bu.
Evet.
Türkiye'deki et tüketimini üretim karşılamıyor.
Şeref Ustam, net bir soru soracağım. Bir büyükbaş hayvanın neresi yenmez?
Her tarafı yenir. Doğru kesmek, doğru pişirmek.
Evet.
Pişirme ile alakalı ve dinlendirme ile alakalı tamamen. Her yeri yenir.
Gayet netim. Şu anda içimden gelerek soruyorum. Bu reyondaki fiyatlar seni rahatsız ediyor mu?
Fiyatlarımız uygun.
Hayır, sizin fiyatlarınız uygun olabilir, tamam. Ama seni rahatsız ediyor mu ustam? Hani ciddi rakamlar çünkü bir evin her zaman alışverişini yapamayacağı rakamlar.
Tabii ki Avrupa ile kıyasladığınız zaman çok yüksek. Türkiye'de et çok pahalı maalesef. Bir
Sorun nerede burada? Sorun nerede? Sana gelen bu fiyatta etken olan en önemli neden ne?
üreticinin bir arada organize hareket etmemesi, bu işi Türkiye'de yem fiyatlarının pahalı olması, Avrupa ile kıyasladığınız zaman organize olmamak, güzel kalite ürün, işte besiciliğin gelişmemesi, birbirine organize olmaması.
Hı hı. Evet. Evet, yani birbirini tamamlayan unsurlarda bir eksiklik oluyor diyorsunuz. Şimdi ustamdan şöyle güzel bir çalışma alalım. Bu çalışmanın sonrasında da biz de hazırladığı o güzel etleri hep beraber afiyetle yiyelim diyorum. Kolay gelsin ustam. Kırmızı etin ne kadar uzun ve zahmetli bir yolculuktan geçtiğini hep beraber gördük. Aslında ben de bu programın sunucusu olmasaydım herhalde bu tür bilgilere çok da kolay ulaşamazdım. Sizler şanslısınız, oturduğunuz yerden tüm bu yolculuğu kendi gözlerinizle görebildiniz. Efendim şimdi ben restorandayım. Yani etin geldiği son nokta. Yani bir nevi son duraktayız efendim. Biz bu arada benim servisim yapılırken biraz da menüdeki fiyatlara bakalım. Yani et üreticiden çıkıyor, uygulamalar gerçekleşiyor, nakliye işlemleri gerçekleşiyor, kasap işlemleri gerçekleşiyor. Kasap reyonlarındaki yerini alıyor. Orada bir fiyat var ama aynı zamanda bir de restorandaki fiyatlar önemli değil mi? Restorana gittiğimizde bu restoranın kirası, bu restoranın işletim ücretleri, çalışanların ücretleri vesaire vesaire pek çok kalem üzerine ekleniyor. Ve böyle muazzam bir sunum haline geliyor. Ellerinize sağlık ustam. Harika. Peki fiyatlar ne durumda? Yemeğe başlamadan önce fiyatları birazcık sizle şöyle bir gözden geçirelim istiyorum. Bu tarz restoranlarda, birazcık lüks olan restoranlarda kilogram usulüyle bize fiyatlandırma yapılmış. Yani kilogram usulüyle bizlere sunuluyor. Sunulan etin de ortalama ağırlığı 200 ila 250 gram civarında oluyor. Burada bir antrikotun kilogram fiyatı 70 lira olarak belirtilmiş. Tabii ki bunlar farklı kısımlara göre, hani kuzularda birazcık daha pahalı olduğunu görüyoruz. 80 liralar, 85 liralar kilogram fiyatları oluyor. Ama dediğim gibi bu servis kısmında 200-250 gramlar şeklinde olduğu için yani ortalama bir kişi 40 ila 45 liralık bir bütçeyle lezzetli bir et yiyebilir. Evet, kimi bütçeye göre pahalı olabilir ama lezzetine düşkün olanlar, damak tadına düşkün olanlar bu rakamları pek de önemsemiyorlar gibi gözüküyor. Bilmiyorum durumu siz nasıl değerlendiriyorsunuz ama gerçekten üreticiden bu noktaya gelene kadar herkesin tam anlamıyla memnun olduğunu söyleyebilmek çok güç. Tabii ki biz vatandaş da parayı öderken çok da memnunuz diyemeyeceğiz. Ama durum ve hal şu an itibariyle Türkiye'de bu şekilde. Bize afiyet olsun. Sizler Fazla Mesai izlemeye devam edin. Çünkü bu programda ekonomi her alanıyla işlenmeye devam edecek. Afiyet olsun.
Hazırlanış kısmına önem vermemiz gibi gerekiyor gibi düşünüyorum Erol abi. Sen ne düşünüyorsun? Olmadı. Bunlara da dikkat edeceğiz. Tüm bu <laughs> yürürken bir anda zıplatacaklar diye korkuyorum yemin ediyorum. <laughs> Tamam. Güvenliği yakalamadan çıkarır mıyım bilinmem. Ama bilinmem ne demek ya? Bilinmem ne ya? Erol abi ya. Kes bir yerinde işte ya. Bu çıktı ne bileyim abi işte. <laughs> Pastırma.